Fenerbahçe 2023-24 sezonu hazırlıklarına yaptığı antrenmanla başladı. Samandıra'daki Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde yapılan çalışmayı kulüp başkanı Ali Koç, yönetim kurulu üyeleri Ahmet Ketancı, Selahattin Baki ve Burak Çağlan Kızılhan ile sportif direktör Mario Branco takip etti. Milli takımlara giden Edin Dzeko, Michy Batshuayi, Samatta, Attila Szalai, İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu, Diego Rossi, Arda Güler, Samet Akaydın ve Osayi Samuel'in yanı sıra dedesi vefat eden Miguel Crespo ile burnundan operasyon geçiren Emre Mor idmana katılmazken iznini erken bitiren milli oyuncu İsmail Yüksek çalışmada yer aldı. İdman öncesinde futbolcularla kısa bir toplantı gerçekleştiren teknik direktör İsmail Kartal, yeni sezonda hedefin şampiyonluk olduğunu belirterek "Birbirimize saygı duyacağız, İnanmazsak şampiyon olamayız" dedi.
Çok çalışacağız. Herkes birbirine saygılı olacak. İnşallah sezon sonunda da şampiyon olan taraf biz oluruz diye düşünüyorum.
Kartal, Sarı lacivertli ekibin 9 yıldır şampiyon olamadığına dikkat çekerek "Artık bu işe bir son vermemiz gerekiyor" dedi.
Camiamızın çok büyük bir beklentisi var, bütün taraftarlarımızın. Bu sene 9 yıl geçti. Artık bu işe bir son vermemiz gerekiyor. İnşallah Allah'ın izniyle bu sene biz